Birbirinden güzel sosyal medya fotoğrafları, ünlülerin beğeni alan videoları, trendlere giren çarpıcı paylaşımlar. İşte sosyal medyada haftanın magazin gündemi.
Now he's thinking about me every night. Oh, is it that sweet? I guess so. Say you can't sleep, baby, I know that's that me.
Nurgül Yeşilçay'ın ünlü isimleri tiye aldığı komik paylaşımı.
Natalie Portman.
Sıla Türkoğlu'nun kahküllü yeni imajı.
So move it up, down, left, right.
Ünlü annelerden sevimli anne kız pozları.
Like Nintendo. Say you can't sleep, baby, I
İşte sosyal medyadan haftanın dikkat çeken paylaşımları.
know that's that me espresso. I can't relate to desperation.
Nurgül Yeşilçay, senden daha iyisini duyana kadar sessiz kal akımına katılan ünlüleri böyle tiye aldı.
Senden daha iyi oyuncu gelene kadar sessiz kal aşkım.
Tamam.
Sayıyorum. Meryl Streep, Scarlett Johansson, Cate Blanchett, Julianne Moore, Natalie Portman, Julia Roberts, Tilda Swinton, Jennifer Lawrence, Emma Stone, Meghan Markle.
Eda Ece, minik kızı Mina İpek ve sevimli köpeğiyle yürüyüş yaptığı bu anları yayınladı.
You can ask the flowers, I sit for hours, telling all the bluebirds, the Bill and Coo birds, pretty little baby.
Gonca Vuslateri, sevimli kızı Asya Mone ve köpeğiyle parkta eğlendikleri anları paylaştı. Sinem Kobal, yüzünü göstermediği küçük kızıyla olan bu pozlarını küçük kankamla notuyla sosyal medya hesabında yayınladı.
Bensu Soral, yeğeni Ali'nin doğum gününden ablası Hande Soral'ın da olduğu birbirinden eğlenceli paylaşımlar yaptı.
Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take the whale in tow. Soon may the Wellerman come to bring us sugar and tea and rum.
Müge Boz ve Caner Erdeniz çifti minik oğulları Rika'nın birinci yaş doğum gününden içleri ısıtan bu kareleri paylaştı.
Lika bak bakayım. Lika al. Kardeşinin yanına dur. Müge sen de gel.
Anne bak. Bir yaşında doğum günün alır.
Caner Müge bir kere bana bakın.
Bizim bebeğimiz olunca bunu alalım.
Lika, Lika, Lika. Lika, Lika, Lika. Lika, Lika, Lika babaannem. Kuzum. Müge bana bakın. Bebeğim. Ha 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 yap. Ha ha ha. Ne?
Tarkan, bugün Zürih'ten Almanya'ya dönüş yolunda Rheinfall Schaffhausen Şelalesi'ne uğradık. Çok etkileyiciydi. Suyun o muazzam gücünü yakından görmek çok acayipti notuyla şelale önündeki pozlarını takipçileriyle paylaştı. Çağlar Ertuğrul sosyal medyada çok konuşulan akıma uydu ve spor salonundan bu güldüren videoyu yayınladı.
Kardiyo yapar mısın? Bench press yapar mısın? 3 kilo yapar mısın? Isınmadan yapar mısın?
Aybüke Pusat sevgilisi Furkan Andıç'la çıktığı tatillerden bu birbirinden renkli ve sempatik pozlarını yayınladı. Geçelim ünlü güzellerin haftaya damgasını vuran pozlarına. Nesrin Cavadzade ışıltılı iddialı elbisesiyle verdiği pozlarla göz kamaştırdı.
That's me. That's right. That's me. That's right. I am
Elçin Sangu beyaz şık elbisesiyle verdiği birbirinden güzel pozlarını yayınladı.
the Gen Z Eminem. That's me. That's right. That's me. That's right. That's me. Damn right. Baby, when it boy, Jesus Christ, I bet.
Bir dergi çekimi için kamera karşısına geçen Hazal Filiz Küçükköse kamera arkası görüntülerini yayınladı. Ünlü oyuncu güzelliğiyle olduğu kadar şıklığıyla da dikkat çekti.
Gorgeous, they see me glowing, glowing. I'm so gorgeous.
Seda Bakan, ah geceler notuyla çimlerin üstünde çıplak ayakla yürüdüğü bu pozları yayınladı. Show TV'nin fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti'nin oyuncusu Sıla Türkoğlu, "Son günlerde ben, sürpriz son" notuyla bu birbirinden renkli ve güzel pozlarını paylaştı. Sıla Türkoğlu'nun kahkül kestirdiği yeni imajı takipçilerinden tam not aldı. Radikal bir kararla saçını kısacık kestiren Şükran Ovalı'dan yeni imajıyla yeni pozlar geldi. Bir çekim için kamera karşısına geçen Hande Erçel, verdiği pozlarla olduğu kadar kusursuz fiziğiyle de büyüledi.